İzmirtube'dan herkese merhaba. 26 Şubat akşamında İzmir'in haberlerini her hafta sizlerle paylaşmak için tekrar karşınızdayız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, sel felaketi nedeniyle ertelenen metropol dışındaki ilçeler programına kaldığı yerden devam ediyor. Başka bir tarım mümkün sloganıyla İzmir Tarımı projesini anlatan Başkan Soyer, Büyükşehir Belediyesi'nin Dikili, Bergama ve Kınık ilçelerindeki yatırımlarını inceledi.
Hoş geldiniz başkanım.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Beydağ, Ödemiş ve Bayındır'ı kapsayan Küçük Menderes Havzası gezisiyle başlattığı tura Bakırçay Havzası ile devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde başka bir tarım mümkün sloganıyla İzmir Tarımı projesini anlatan Başkan Soyer, Büyükşehir Belediyesi'nin Dikili, Bergama ve Kınık ilçelerindeki yatırımlarını yerinde inceledi. Başkan Soyer Salı günü Dikili'deydi. İZSU tesislerini ziyaret ederek ilçe muhtarlarıyla bir araya geldi.
Biz hem yoksullukla hem kuraklıkla mücadeleye devam edeceğiz. Ve en öncelikli meselemiz tarımdır. Tarıma sahip çıkacağız. Çocuklarınız oturdukları yerde, çalıştıkları toprakta ekmeklerini kazanmaya devam etsinler.
Programın ikinci günü olan çarşamba gününde ise Bergama'daydı. İzbeton'un Bergama'daki şantiyelerini gezdi ve Bergama Kültür ve Sanat Vakfı'nı ziyaret etti. Program kapsamında Kozak Doğa Parkı proje sahası ve Yukarı Bey Ruritage Koordinasyon Merkezi de gezildi.
Bergama'nın Kozak Yaylası sahip olduğu hem tarım potansiyeliyle hem olağanüstü doğal zenginlikleri nedeniyle çok önemli bir turizm destinasyonu haline gelebilir. İşte Ruritage projemiz var. Avrupa Birliği ile ortak geliştirdiğimiz bir proje. Bunu da güçlendireceğiz. Son dönemine girdi. Aldığımız hibe kaynağının kullanımıyla ilgili yaptığımız çalışmalar. Bu çalışmaları da yine burada yaşayan vatandaşlarımız içine dahil ederek hem turizme hem tarıma hem de gelecek kuşaklara aslında miras bırakacağımız çalışmalar gerçekleştireceğiz.
Programın üçüncü günü olan Perşembe günü ise Başkan Soyer Kınık'ta İZSU ve İzbeton'un yatırım ve projelerini inceledi.
Çöp bir kaynaktır ve bizim onu değerlendirmemiz lazım. İşte bu tesis aslında Türkiye'de en modern tesislerden biri. Muhtarlarımız da bundan çok memnunlar. Emek veren bütün arkadaşlarıma tabii ki çok teşekkür ediyorum. Yatırımcılarımıza çok teşekkür ediyorum.
Travel Turkey İzmir Fuarı kapılarını bu yıl sanal olarak açtı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde bu yıl ilk defa dijital bir platform üzerinden gerçekleştirilen Travel Turkey İzmir Dijital Fuarı, Türkiye'de turizm sektörünün ilk sanal fuarı olarak tarihe geçiyor. Pandemi sebebiyle dünyanın önde gelen tüm sektörel turizm fuarları iptal ya da erteleme kararı alırken Travel Turkey İzmir dijital ortamda kapılarını açıyor. Fuar kapsamında sanal ortamda webinar etkinlikleri düzenleniyor. Katılımcı ülke sunumları, sürdürülebilir turizm, seyahat teknolojileri, kamp ve karavan turizmi, Türkiye'de alternatif turizm destinasyonları gibi konular sektör profesyonelleri ve seyahat uzmanları tarafından ele alınıyor.
Fuarcılıkta başarının en önemli anahtarı ortak akıl ve kent ittifakıdır. İzmir'in fuarcılık alanında ilkleri gerçekleştirmesi, diğer şehirlere öncü olmasının en temel sebebi de budur. İzmir'de inşa ettiğimiz bu ortak akıl ve irade her geçen gün meyvelerini daha fazla vermeye başladı. Bu vesileyle yakın zamanda İzmir'in turizm alanında elde ettiği önemli bir başarıyı da sizlerle paylaşmak isterim. Dünyanın en etkili 10 turizm etkinliğinden biri olarak kabul edilen Uzak Rota Seyahat Ödülleri'nde İzmir birinci seçildi.
Kullanıcılar ücretsiz bir şekilde kayıt olup platforma girerek katılımcı, ürün ve hizmetlere rahatlıkla erişebiliyor. Katılımcılar ise detaylı kontrol panelleri ile kendi standlarını oluşturup hizmet, katalog, video gibi içerikleri düzenlerken müşteri eşleştirme sistemi ile ticari ağlarını genişletiyor. 14. Travel Turkey İzmir Dijital Fuarı ttidijital.isfaş.com.tr adresinden online olarak takip edilebilecek. İZSU Genel Müdürlüğü aşırı yağışların taşkınlara neden olmasını önlemek amacıyla Buca, Bornova ve Konak'ta toplam 62 kilometre uzunluğundaki yağmur suyu hatlarının yapımına başladı. İmalatların sürdüğü bölgelerde inceleme yapan Başkan Soyer, sadece bu yıl içinde toplam 133 kilometre yağmur suyu hattı yapılacağını açıkladı. Aşırı yağışlar nedeniyle yaşanan taşkınları önlemek için hazırlanan yağmur suyu ayrıştırma projeleri hayata geçiyor. İZSU Genel Müdürlüğü ilk etapta Buca'da 15 kilometre, Bornova'da 30 kilometre ve Konak'ta 17 kilometre olmak üzere toplamda 62 kilometre uzunluğunda yağmur suyu hattının yapımına başladı.
Bir ayda düşmesi gereken yağmur bir günde düşünce çok büyük bir felakete dönüştü. Ama bu ders çıkarttığımız bir şey. Demek ki bizim altyapıyı buna da hazırlıklı hale getirmemiz lazım.
Yaptığımız çalışma işte bununla ilgili. Gültepe'de 17 kilometre, burada ilk etapta 16 kilometre ama burada 20 kilometre daha eklenecek, 35'e çıkacağız. 35 kilometre yağmur suyu, pis su ayrıştırması yapacağız. 133 kilometreyi bu sene tamamlayacağız. Önümüzdeki seneye de yayılan bir 120 kilometre daha var. Kısacası bizim en başta ortaya koyduğumuz Körfez'i yüzülebilir hale getireceğiz hedefine. İşte bu adımlarla yaklaşıyoruz ama aynı zamanda da burada yaşayan vatandaşlarımızı bu tür felaketlerde savunmasız, çaresiz bırakmayacağız. Büyük projeler her biri 40-45 milyon lira mertebesinde. Dolayısıyla sadece Buca'da yapacağımız yatırım 150 milyon lirayı bulacak. Büyük bir yatırım yapıyoruz.
Gelecek aylarda yapımına başlanacak projelerse Karşıyaka, Bayraklı, Çiğli, Karabağlar, Bayındır, Konak ve Buca ilçelerinde olacak. İzmir'de 544 kilometresi merkez ilçelerde olmak üzere toplam 675 kilometrelik yağmur suyu hattı bulunuyor. 2021 yılı içerisinde tamamlanması planlanan 133 kilometrelik hattın ardından yıl sonuna doğru ihale süreçleri başlayacak. Yeni projelerle birlikte Poligon, Üçkuyular, Göztepe ve Hıfzı Sıha bölgelerinde de 120 kilometrelik yağmur suyu ve ayrıştırma hattı projeleri hayata geçirilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı artan gıda talebini karşılamak için haftanın 7 günü çalışıyor. Ekipler gıda paketi dağıtımı için son 50 günde 90 bin hanenin kapısını çaldı. Hemşire İletişim Merkezi ve Biz İzmir uygulaması üzerinden alınan gıda ve hijyen paketi talepleri titizlikle değerlendiriliyor. İçerisinde ayçiçek yağı, pirinç, makarna, çay, toz şeker, un ve zeytin bulunan gıda paketleri, bebek bezi ve mama ihtiyacı ile yakacak da gelen talepler arasında yer alıyor. 30 ilçenin tamamında dağıtılan ihtiyaç paketleri metropol ilçelerde Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, kırsal ilçelerde ise İzmir Büyükşehir Belediyesi Yerel Hizmetler Şube Müdürlükleri üzerinden yurttaşlara ulaştırılıyor. Geçtiğimiz yıl Orman İzmir temasıyla düzenlenen Maraton İzmir'in ikincisi bu yıl 11 Nisan'da koşulacak. Maraton İzmir'in 2021 teması Birleşmiş Milletler'in liderlik ettiği sürdürülebilirlik olarak belirlendi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği ve geçtiğimiz yıl İzmir tarihinde ilk kez koşulan Uluslararası İzmir Maratonu'nun ikincisi 11 Nisan'da Birleşmiş Milletler'in liderlik ettiği Sürdürülebilir Bir Dünya için Koşuyoruz sloganıyla düzenlenecek.
2020'de Maraton İzmir'e katılan sporcuların da görüşleri alınarak 42 kilometrelik parkurun Karşıyaka bölümünde değişikliğe gidildi. Daha önce Karşıyaka girişindeki Atatürk, annesi ve kadın hakları anısındaki maraton geri dönüşü noktası Bostanlı Vapur İskelesi'ne kaydırıldı. 10 kilometrelik parkurda ise Şair Eşref Bulvarı'ndaki eski İsfaş binası önünden yarışa başlayacak olan sporcular, yarışın 5. kilometresine denk gelen karantina alt geçidinden dönerek tek tur şeklinde başlangıç noktasında yarışı tamamlayacaklar. 11 Nisan'da düzenlenecek olan Maraton İzmir'e pandemi şartları nedeniyle 10 kilometrelik yarış için 750 koşucu, 42 kilometrelik yarış için 450 koşucu olmak üzere kontenjan ayrıldı. Kayıtlar www.maratonizmir.org adresinde devam ediyor. Maraton İzmir'e aktif olarak katılamayanlar ise www.bizkosariz.org adresi üzerinden kayıt oluşturarak maratonu sanal ortamda koşabilecek. İzmir'in haberlerini noktaladık. Haftaya saatler 9'u gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.